F S M Uluslararası İmam Hatip olsun, diğer İmam Hatipler olsun, diğer okullarımız olsun. Gerçekten Türkiye eğitimde geçtiğimiz yirmi yılda biz belki kadrini kıymetini çok iyi bilemiyoruz. Tabii ki toplumumuz bir şeyin hep daha iyisini isteme hakkına da sahip ve istemeli, daha iyisine ulaşmalıyız hep birlikte. Bir yandan da mükemmel iyinin düşmanıdır der büyükler. Mükemmele hedefleyeceğiz ama iyinin daha iyisinin olabileceğini unutmayacağız, onu da kaybetmeyeceğiz. Dolayısıyla şu anda Türkiye işte TIMSS ve PISA denilen O E C D ülkeleri içerisinde yapılan eğitim sonuçları ile ilgili değerlendirmelerde yirmi üç yıldır istikrarlı bir şekilde yükselen bir ülke. En hızlı yükselen ülke ve şu anda birçok Avrupa ülkesini birçok göstergede de geri bırakan ülke. Üçüncü olduğumuz gösterge var, beşinci olduğumuz var, yedinci olduğumuz var. kırk iki O E C D ülkesi, dünyanın en gelişmiş kırk iki ülkesi arasında ilk onda belli kategori, çoğu kategoride ilk ona girebilmiş bir Türkiye var. Ortaokulda öğretmen olmayı düşünenlerin oranı lisede öğretmen olmayı düşünenlerin oranından daha yüksek. İlkokul öğrencilerine sorsaydınız daha da yüksek olduğunu görecektiniz. Peki yani çocuklarımız sınıf atladıkça, büyüdükçe öğretmenlik mesleğine neden uzaklaşsınlar? Öğretmenlik mesleğini bir ideal meslek olarak gören gençlerin sayısını artırmaya çalışmamız lazım. Öğretmenlik mesleğinin peygamber mesleği olduğunu, toplumun en önemli yapı taşı olduğunu, insanları yetiştirme işinin en önemli iş olduğunu bütün toplumun kavraması lazım.